Emeklinin bir ayağı hastanede, bir ayağı eczanede. Efendim, bir sürü mülteciye bakıyor bu ülke. Onlar bir bedel ödemiyor ama biz gittiğimiz her hastaneye gidişimizde doktor muayenesi, ilaç parası adı altında katkı payları ödüyoruz. Bunu bizim üzerimizden kaldırın diyoruz. Efendim, intibak yasası yirmi iki yıl süren mücadele sonucunda bizim sayemizde çıkmıştır ve bugünkü o gün iktidarda hangi bakan, hangi görevliyse ki iktidarın mimarı Faruk Çelik Bey'dir. Faruk Çelik Bey, müsteşar, bakan, müsteşar, kurum başkanı, genel müdürler aylarca biz genel merkez yönetimiyle top sözleşme yapar gibi masada oturduk. iki bin evveli emekli olmuş sigortalıların intibak yasasını çıkardık. bir Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren bunlar farklarını aldılar ve bu farklar şu anda bunların emekli maaşlarında en az bin lira, bin beş yüz lira ki en çok parayı süper emekliler aldı, bir fark yaratılmıştır. Ayrıca iki bin on üç yılından sonra da iki bin sonrası emeklerin intibakı için sürekli bütün partileri, hükümeti sürekli efendim uyarıyoruz. Ya ne olur iki bin evvelini çıkardın, iki bin sonrasını da iki bin ve sonrasını da çıkar diyoruz. Konuyu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu Türkiye'nin iç meselesidir dedi, reddetti, doğru yaptı. Yetmedi, Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık. Anayasa Mahkemesi de benim görevim değil, meclisin görevidir dedi. O da doğruyu yaptı. Bakın ama biz e, hak ararken e, hak arama yollarını da deniyoruz. Evet, iki bin sonrası, iki bin ve sonrası da mecliste on iki yıldır bekliyor. Yani şeyde bekliyor. Bu iki bin sonrası emeklerin intibak yasası mutlaka çıkarılmalıdır.